Şimdi Mehmet Akif bin sekiz yüz yetmiş üç doğumlu biliyorsunuz. O Akif öğrenmeye çok meraklı yalnız. Yani anneden babadan dersler alıyor, öğreneceğini alıyor ama mesela Akif hiç medrese okumamış. E, İptidai okumuş, Rüşdiye okumuş, yani batı tipi modern okullarda okumuş ama bu okullarda verilen eğitimle hiç yetinmemiş.
Benim Mehmet Akif'i araştırırken en dikkatimi çeken şey sürgün olayı. Yani bu sürgün olayını bir de sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum. Yani sizin yorumunuzdan.
Akif'in aslında resmen bir sürgünü yok.
Hı hı.
Bir Mısır hayatı var bin dokuz yüz yirmi beş ile otuz altı arasında ama ona senin tabirini kullanalım. Gönüllü sürgün dönemi diyelim.
Peki Mehmet Akif Ersoy o devirde değil de daha öncelerinde ya da bu zamanda yaşamış olsaydı bu onu nasıl etkilerdi ve hala Mehmet Akif Ersoy'u konuşur muyduk? Yani gene bir Mehmet Akif Ersoy olur muydu?
Akif e, mesela bir fakir gördü, gariban gördü. E, garibanın derdiyle dertlenen bir adam. O ruh inceliği var. Akif'in bu yüzden milli şairliği Balkan yıllarındadır. Balkan Harbi yıllarından önce zaten meşhur bir şairdir. Yani şiirlerini ta bin sekiz yüz doksanlı yıllardan itibaren yayınlamaya başlar da artık o ikinci Meşrutiyet döneminden itibaren Akif meşhur bir şairdir. Balkan Harbi yıllarında da o yıkılışı, geri çekilişi durduracak e, şiirler yazıp milleti coşturması edebiyatçılar tarafından Akif'ten istenir.